Herkese merhaba arkadaşlar. A yüz bir marketlerine gelebilecek ürünlere birlikte bakalım. yedi litre hacminde kek fanusu on dokuz doksan. dört farklı renk seçeneği olan kek taşıma ve saklama kabı on dokuz doksan. altı yüz mililitrelik altılı saklama kabının toplam fiyatı yirmi dokuz doksan. dört katlı sebzelik yüz yirmi dört lira. Pedallı temizlik setinin fiyatı doksan dokuz lira. Alışveriş çantasının fiyatı dört doksan. Ahşap sandık kırk dört doksan. Süzgeçli badyanın fiyatı on iki doksan. Lavabo fırçasının fiyatı dört buçuk lira. Elbise taşıma kolisi yüz yirmi beş lira. Üçlü rattan sepet düzenleyicinin set fiyatı yirmi iki doksan. Akordeon beyaz kapı üç yüz doksan dokuz lira. Çok amaçlı organizer kitaplığın fiyatı yüz seksen dokuz lira. altmış santim çapında beşli dünya duvar saati iki yüz elli T L. elli çarpı yetmiş santim ölçülerinde poster pano otuz dört doksan. İki kapaklı aynalı banyo dolabı yüz doksan beş lira. Kare camlı şamdan yirmi altı doksan. Beşli banyo takımının fiyatı doksan dokuz T L. Katlanır bambu sepet kırk dokuz doksan. yüz yirmi çarpı iki yüz santim ölçüsünde banyo perdesinin fiyatı yetmiş dokuz doksan. altı bölmeli kahvaltı seti kırk iki doksan. Kaydırmaz kesim panosu yirmi dört doksan. Pazar arabasının fiyatı yetmiş dört doksan. Üçlü saklama kabı sıfır beş bir iki litre hacimlerinde toplam fiyatı seksen dokuz doksan. üç katlı bambu meyve ve sebzelik yetmiş yedi buçuk lira. yirmi beş santim çapında metal meyve sepetinin fiyatı yetmiş sekiz lira. Ekmek ve meyve kabı yedi buçuk T L. Porselen üçlü kavanoz setinin fiyatı seksen dokuz doksan beş. üç katlı ahşap sebzelik yüz yetmiş beş lira. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz akrilik fanus, fiyatı otuz dört doksan. Standlı üçlü baharat takımı yetmiş dokuz doksan beş. Oval büyük tepsinin fiyatı otuz dokuz doksan beş. altmış çarpı yüz santim ölçülerinde kanvas duvar saati seksen dokuz doksan. Rodos T V ünitesinin fiyatı dört yüz kırk dokuz lira. üç yüz doksan C C'lik üçlü altın yaldızlı meşrubat bardağı toplam fiyatı altmış dokuz doksan.
Dijital mutfak terazisi beş kilogram kapasiteli, bir gram da hassasiyeti var, doksan dokuz doksan fiyatı. Metal kaşıklık düzenleyici yirmi dört doksan. Ahşap yumurta kabının fiyatı on üç doksan. Kütahya porselenden Oslo serisi yedi parça pasta seti yüz yetmiş dört doksan beş. Dörtlü metal saklama kabı yüz on dokuz doksan beş. beş katlı metal sebzeliğin fiyatı iki yüz kırk dokuz buçuk lira. yirmi sekiz santim ölçüsünde papilla grill tava yüz doksan dokuz doksan beş. yirmi üç santim ölçüsünde Luminarc temperli kase yirmi dokuz doksan. Üçlü zigon sehpa iki yüz kırk dokuz doksan. Senfoni T V ünitesinin fiyatı dört yüz kırk dokuz lira. iki litrelik elektrikli wok tava iki yüz doksan dokuz lira. on yedi santim ölçüsünde Terra seramik tencere kırk dokuz doksan. Döküm ocaküstü tost makinesinin fiyatı yüz doksan dokuz lira. otuz bölmeli yumurta saklama kabı otuz dört doksan beş. Silika kavanoz açacağının fiyatı dokuz doksan beş. Metal kızartma sepeti iki yüz elli dokuz doksan. beş yüz mililitrelik Schaefer cezvenin fiyatı elli dokuz doksan. Lam markasından altılı dondurma tatlı kase seti altmış dokuz buçuk lira. Üçlü yuvarlak plastik tencere altmış dokuz doksan. Temizlik mop setinin fiyatı seksen dokuz doksan. Tek kişilik nevresim seti yüz seksen lira. Baby çorap tolon üç ile on sekiz ay arası fiyatı on dokuz doksan beş. yirmi sekiz santimlik kapaklı bakır tavanın fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz elli çarpı yetmiş santim ölçüsünde üçlü ayak havlusu, fiyatı kırk iki doksan beş. Üçlü cam banyo aksesuar seti yirmi dokuz doksan. altı kişilik çay fincan takımı kırk dokuz doksan. elli bir santim ölçüsünde metal kahvaltı tepsisi seksen dokuz doksan beş. Porselen altılı kahve takımının fiyatı doksan dokuz lira. Ahşap kapaklı ekmek dolabı kırk dokuz doksan. Portatif tencere süzgeci kırk dört doksan beş. bir litrelik altın yaprak karafın fiyatı otuz dokuz doksan. Elle Türk kahve makinesi bin watt gücünde dört ile beş fincan kapasiteli yüz kırk dört doksan fiyatı. iki bin iki yüz watt gücünde singer ütü iki yıl garantili fiyatı iki yüz elli dokuz doksan.
Pamuklu çift kişilik battaniyenin fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Papilla Rosetta tava seti on sekiz, yirmi iki, yirmi altı santim ölçülerinde tavalar, toplam fiyatı yüz yetmiş beş lira. Cam sıvı sabunluğun fiyatı on iki doksan. Paşabahçe'den dörtlü saklama kabı, kaplar iki yüz yetmiş beş mililitrelik, toplam fiyatı yirmi yedi doksan beş. Kayın ağacından yapılmış masif ayaklı askılık yüz yetmiş beş santim yüksekliğinde, fiyatı yüz kırk dokuz doksan beş. yedi parça granit tencere tava seti, yirmi ile yirmi dört santim ölçüsünde derin tencere, yirmi altı santim ölçüsünde basık tencere, yirmi altı santim ölçüsünde tavası var. Toplam fiyatı altı yüz elli lira. Paşabahçe'den oval servis tabağı, genişlik yirmi dokuz santim, fiyatı yirmi yedi doksan beş. Oval ikili servis tabağı setinin fiyatı yetmiş yedi doksan beş. Saatli ilaç kutusu on dokuz doksan. üç farklı renk seçeneği olan üç yüz otuz C C'lik seramik kupanın tanesi on dokuz doksan. Çamaşır sepeti kırk dokuz doksan. bir buçuk litrelik borosilikat sürahi yüz kırk dört doksan beş. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. Valiz tipi çocuk okul sırt çantasının fiyatı yüz doksan dokuz lira. A yüz bir marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.